Bizde biliyorsunuz her sorunun mutlaka bir çözümü var. Şimdi diş macunu ile ilgili size anlatacağımız bazı gerçekler var.
Ha bilhassa evet.
Ama ne yapmanız gerektiğini de hocamız söyleyecek. Bir kere herhalde yapmamız gereken şu ki bunları uzak tutacağız çocuklarımızdan. Kendi sağlığımız için, bireysel olarak kendimizden. Niye bu zararlı hocam? Ne var içerisinde? Bize ne yapıyor?
Evet. Şimdi diş macununun içindeki maddeleri üstünde okuduğunuz zaman okunmuyor. Kimse okuyamıyor onu. İçindeki maddelere baktığınızda zararları.
Arkasında bir dakika böyle yazıyor da yani kaç kişi içindeki diş macununun maddelerini araştırdı ki baktı ki zaten anlayamayız ki yani Latince kelimeler yani hiçbirinin ne anlamını biliyoruz ne ne içerdiğini biliyoruz.
Hiç kimse adam
Ne var içerisinde? Bizi nasıl hasta ediyor? Mesela ekmekte bulunan o tehlikeler
en önemli madde florür. Bak, florür nerelerde kullanıyormuş?
çok, evet, reklamlarında da görüyoruz.
Şimdi buna bir bakalım.
Florürlü diş macunu.
Evet, bir kere florürlü diş macunu yıllardır bunu kullanıyoruz.
Evet.
Sonra başka nerelerde?
Bebek maması, hazır çorba, tavuk bulyon.
Tavuk bulyon hazır gıdalarda.
İnanamıyorum.
Evet.
Teflon tava ve tencerelerde de mi?
Değil. Kullanılan, evet.
Ha, pişmiş gıdalarda.
Pişmiş gıdalarda.
Ekrana da getirelim arkadaşlar. Evet, aynı zamanda seyircilerimiz de görsün. Hazır meyve suları gördüğünüz gibi, gazlı içecekler, paketli veya işlenmiş gıdalar, anestezi kimyasalları, florürlü tuz. Evet, florür kaynağı olabilecek bazı ürün ve gıdalar bunlar.
Evet. Şimdi florür. Ne dedik yıllarca? Florürlü diş macunu değil mi? Peki bu florür ne yapıyormuş? Bakın burada florürün neler yaptığını yine diş macunu içinde bulunan florürün dünyada yapılan bilimsel çalışmalarda fayda ve zararları.
Evet, içerisinde biyo birikim.
Biyobirikim yapıyor.
Ha, biyo birikim yapıyor.
Vücut.
Ne demek biyo birikim?
Evet. Altında yazıyor.
Vücutta birikme eğilimine verilen teknik bir isimmiş. Tabii, teknik isimlere girmeyeceğiz ama ne yapıyor bu?
Girmiyoruz. Evet.
Sağlıklı bir kişi her gün aldığı florürün %50 ve 60'ını idrar yoluyla vücudundan geri atıyor. Geri kalanı ise kemiklerde ve beyinde birikiyormuş. O florür var ya, %50 ve 60'ını atıyoruz ama geri kalan kemiklerde ve beyinde birikiyor.
Bak bak. Gerisi kalıyor.
Bebek ve çocuklardaysa aldıkları florürün sadece %20'sini vücuttan atabiliyorlar. Kemiklerde biriken florür miktarı hayat boyu artış gösteriyor. Peki ne oluyor?
İşte buyur. Şimdi yani bu iki üreme sisteminde.
Evet, o da var.
Burada.
Bunun için, biyobirikim için açıklayacağınız bir şey var mı hocam?
Yani şimdi vücuttan atılıyor. Gerisi ne yapıyor? Kemiklerde ve kan içinde kalıyor. Peki ne yapıyor? Hemen bir bilimsel çalışmada Çin, İran, Hindistan ve Meksika'da yapılan 24 ayrı bilimsel çalışmada
Ha, bu çok önemli.
florürün vücuttaki florür miktarıyla IQ arasında ters bir bağlantısı olduğu tespit edilmiş.
İçme suyunda bulunan ve diş macunlarında kullanılan florürün artışının 0,59 IQ puanı kaybına yol açtığı tespit edilmiş. Yani sen çocuğuna içtiğin suda flor varsa, oranı yüksekse, kalitesiz bir suysa veya bu florürü başka yerden aldıysan çocuğunun IQ'sünde, beyin damarlarında uyuşukluğa sebep oluyor.
Düşük IQ'lu oluyor çocuk.
Düşük IQ'lu okuyor, algılama, hissetme, ders gibi kaygıları falan olmuyor. Artı mesela bunu kim kullanmış biliyor musunuz? Ah bu ülkem benim. Hitler. Hitler Almanya'da bütün ordusuna, halka florürü zorunlu tutmuş. Bakın girin internete bunu okuyun, dehşete kapılırsınız. Niye? Düşünemesin. Ben ne söylersem onu yapsınlar diye. Bakın olur mu? İşte dünyada bu savaşlar var.
Hocam ne kadar enteresan. Şimdi şunun hiç vücuda zarar verdiği düşünülebilir mi? Yani böyle bir şeyin.
Bakın yine evet zaten ona rengini veren o maddeler, tamam mı?
Şu kadar alıyoruz mesela. Şöyle. Şöyle.
Ona rengini veren o maddeler.
Şu kadar. Bu günden güne birikiyor vücudumuzda.
Bunu da neye sürdün o da var tabii yani.
Ne o? Diş fırçası.
Domuz kılına benziyor mu?
Hiç bilmiyorum ki hocam.
Berbere benim şeylerim hep ayrıdır Cemal Usta'da. Böyle fırçalarım falan. Niye? Bütün böreklerinize sürdüğünüz o fırçalar var ya böyle. Erkeklerin saç. Aşağıda bize sürüyorlar ya böyle. Hep dümdüz sürme. Ya hocam niye? Domuz kılı kardeşim.
Bu domuz kılı mı şimdi?
Ben buna demiyorum. Fırçaların büyük bir kısmının domuz kılından yapıldığı. Bana mesela buna itiraz ettiler. İlgili bir kurum. Hemen bakanlıktan şey istedim. Mehmet firması var ya, Mehmet firması. En çok diş fırçası yapan firmanın şeyine girin. Sordum, bakanlıktan istedim. Ben eski Gümrük Tekel Bakanlığı danışmanıydım. Hemen arkadaş dedim, bana dedim şu firmanın ithalat raporunu verin dedim. 9000 ton mu? 9 ton domuz kılı ithal ediyor. Ne yapıyor bunu? Süpürge mi yapıyor evde, bahçede? Nur Hanım.
Evet.
Yani bu ülkede çiviyi çıkartmışlar. Yerine oturtmaya çalışıyoruz. Bu çok önemli. Artı okuyalım buradan zararları
Şimdi dedik ki çocuklarımızı düşük IQ'lu yapıyor, üreme sistemimizi etkiliyor. Laboratuvarda hayvanların da yapılan deney, hayvanlar üzerinde yapılan deneylerde yüksek dozlarda florür erkek üreme organlarına hasar veriyor, kısırlığa yol açıyor.
veriyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırma şebeke suyunda 3 miligram, Ve daha fazla florür bulunan yerlerde doğurganlık oranlarının düştüğünü belirtmiş. Bir başka araştırmaysa yine yüksek florür bölgelerinde yaşayan erkeklerde ortalamanın altında testosteron hormonu tespit edilmiş. Yani erkekte ciddi anlamda kısırlık yapıyor.
Erkekliği tamamen yok ediyor. Bitti. Nereden erkekler duydunuz mu? Ne oluyormuş?
Hocam zaten ülkemizde diş fırçalama şeyi biraz hani aşağılarda, hani bunu söyleyerek de erkekler artık dişlerimizi fırçalamayacağız demeyin. Az sonra, evet, az sonra buna bir çözüm önerimiz var.
Biraz sonra bekleyin. Beyin merkezi sinir sistemini etkiliyor.
Peki.
Davranış bozukluklarına yol açabiliyor. Florür beyinde Alzheimer hastalığına yol açtığında yapılan çalışmalar var diyor.
Yol açıyor. Bir problem var ki çocuklarımız için çok önemli problemlerden bir tanesi çocuklarda erken ergenliğe neden oluyor.
Kesinlikle.
Değil mi?
Evet.
Yine florürün merkezi sinir sistemi dışında olumsuz etkileri olduğunu.
Erken ergenlik ama kadınlarda erken adet görme ve birden kesilmelere. Bak yapılan araştırmalarda PDF, bunun görüntüleri de var. İçme suyunda florür katılan bölgelerde, bu daha içme suyunda.
Evet.
Bak içme suyunda yine çok az ama sen ağzına bunu veriyorsun ya. Ağzına alıyorsun, dişinden bunu yutuyorsun mukozandan. Niçin kalp haplarını, tansiyon haplarını dil altına koyarlar? Niçin? Kana çabuk karışsın diye.
Biz de ağzımızda onu.
Ağzımızda direkt kana karışıyor. Kız çocuklarının florür kullanmayan bölgelere kıyasla 5 ay önce adet gördükleri ortaya çıkmıştır. Büyüme, ergenlik süreçlerinde sorumluluk, yani sorumlu hadiseler yaşanmıştır diye tiroid hormonlarında tetiklemeler yaptı. Milimsel burada 3,5 mililitre düzeyinde.
Evet, romatizma belirtileri yapıyor, kemik erimesi yapıyor. Peki hocam ama şimdi son dönemde bunu reklamlarda da duyuyoruz ya, florürsüz macunlar yapılıyor.
Hangisini okuyalım? Ahmet Maranki iyi ki söyledi. Nerede bu bilim adamları?
Ay hocam, sizin bu sinirlenme halleriniz.
Nur Hanım, bak sinirlenmiyoruz. Bak şimdi diyorsun ki son günlerde artık herkes hatasını gördü hocam. Televizyonda reklam. Kardeşim 100 yıldır, 50 yıldır, 20 yıldır bu ülkede benim çocuğumu zehirleyip kızımın adet görmesine, tiroidini bozan, erken ergenliğe giden, kemik erimesine sebep olan, romatizmamı yapan, beyin merkezindeki sinir sistemi IQ'mu düşüren, benim bu sisteme niçin bir Sağlık Bakanlığı'nın Ahmet Maranki bilmem ne pekmezi yazdı diye Bahçeli Evler Tarım Müdürü 9 milyar ceza yazıyor. Pekmezin tarihi geçmiş Nur Hanım.
Efendim tarihini niye geçirdiniz? Şu tarihte böyle olmalıydı. Gelmiş bir vatan millet bayrak düşmanı. Bak buradan suç teşkil etsin diye söylüyorum. Savcılığa da suç duyurusunda bulunuyorum. Geliyor, yokluyor, bakıyor. Aa diyor siz geçen yılki yönetmeliği koymuşsunuz. Kardeşim diyor bu bak içindekiler o uyuyor diyor tarihi 9 milyar ceza. Sen niye bu diş fırçalarına müracaat etmiyorsun? Niçin bu diş macunlarına, bunun içine konulan maddelere, bunun kılına, tüyüne bakmıyorsun? Niçin ona bakmıyorsun? Yukarıda abisi diyor ki ona, bakanlıktaki genel müdürü, müsteşarı, aşağıdaki bilmem kimisi, il müdürü, tetikçisi. Diyor ki bunlara dokunmayın diyor, bunlar bizimdir diyor. Bizim arkadaşlar bunlar diyor. Ben şuna üzülüyorum. Bu milletin ekmeğini yiyip bu millet size ne yaptı ya? Okuttu, adam etti sizi ya. Profesör oldunuz. Akademik ünvan oldunuz. Bari bir tane kitabınız yok. Kitapsızsınız. Kitapsızsınız. Ya kitabınız yok, bir tane bir eser yazın. Deyin ki şurada bak, şurada 4 sayfa çalışma var. Florürü biz suya, hamama yazmış adam ya, hamama. Git Afyon'a. Sularımızda flor, radon vesaire gazlar olduğundan içilmesi yasaktır. Bunu yazmış hamama, içtiğin suya yazmıyor. Diş macununa söylemiyor. Niye söylemedin? O bilmem Satranç Derneği, Top Derneği, Ali Derneği, Mehmet Derneği. Sen gidip de Diyanet İşleri Başkanı'nı tenkit edeceğine, gidip şu şansal mı, neyse ismi de aklıma gelmiyor.
Barbaros Şansal.
Bunu tenkit et, bunun için yürüsene. Neredesiniz ey dernekler? Siz de tepki gösterin kardeşim.
Ay hocam yine konuyu nereye getirdiniz?
Ya bu konu bu. İşte bunlar bu florürü alıyor, adamın beyni çalışmıyor. Hitler herkese suya katmış, yemeğe katmış, bütün gıdalara zorunlu, zorunlu demiş ki florürü koyacaksın, mangurt adamlar böyle hazır oldu, böyle yürüyen.
Peki sizin tavsiyeniz ne hocam?
Tank geliyor, gelsin diyor kardeşim biz alıştık diyor. Bravo diyor. Dindar yürüyor, bravo diyor.
Hocam.
Müslüman yürüyor, bravo diyor. Ya bir bak niye bu yürüyor, ne olmuş? Arkası düşünemiyor. Florür işte. Bunu yapan şimdi nereye bağladık? Florüre bağladık.
Ya hocam ama öyle bir bağladınız ki bugün sizi kontrol edemiyorum.
Neye bak?
Oradan dolanıp bağladık diyorsunuz.
Ama sen kepeği alırsan, ruşeymi alırsan, kabuğu alırsan bu adamın kafası çalışır mı? Bu aptal olur, geri zekalı olur, şaşı olur, bu doğuramaz, bu hasta olur, kanser olur.
Hocam peki şimdi hocam.